Bir diktatör nasıl ölür? Evet, beraberinde her şeyi yok ederek. Peki, insanlık olarak hep aynı sonlara odaklandığımız için hata yapıyor ve ders çıkaramıyor olabilir miyiz? Bence olabiliriz. Aksi halde tarih bu kadar çok diktatör örneğiyle dolup taşmazdı sanırım. O yüzden şu soru ile başlamak daha doğru olabilir. Bir diktatör nasıl doğar? İşte bu soru bizi tarihin sonsuz döngülerinde insanlığın kurduğu en büyük imparatorluklardan birisine götürecek. Ve herkes tarafından sevilen bir insanın gücün getirdiği yozlaşma ile içindeki kötülüğe nasıl yenildiğini, insan kalbinin içinde yatan karanlığın ne denli derinlere gidebildiğini birlikte göreceğiz. Ve videonun sonunda ise derin düşünceler hepimizi alıp götürecek. Gerçeği Bul Karanlık Tarih serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Atası Büyük İmparator Augustus'un adını verdiği ay olan Ağustos ayının son gününde M.Ö. 12 yılında Roma tarihinin belki de en çok akıllarda kalacak imparatoru dünyaya gözlerini açar. Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus. Ailesi adını koyarken şanı büyük olsun diye tüm tuşlara basmış olsa da çocuklarının şanı ne yazık ki çok farklı bir şekilde tarihe geçecekti. Tarihte güzel bir metafor vardır. Demokles'in kılıcı. 2400 yıldan uzun zaman önce antik Yunanların birbirlerine anlattıkları iktidarın gösterişinin aslında her an elden gidip tahtınızın üzerindeki asılı duran bir kılıç gibi sizi kesip yok edebileceği gerçeği. İşte hikayemizde bunun güzel bir örneği olacak. İmparator Tiberius döneminde Roma çok ciddi iç karışıklıklar yaşamaya başlar ve bunun da arkasında yatan en büyük sebeplerden birisi paranoyadır. Tiberius en yakınında bulunan Praetorian Prefekti, yani muhafız komutanı Sejanus'un komplosunu ortaya çıkardıktan sonra son derece paranoyak bir hale gelir ve tabiri caizse etrafına kan kusturmaya başlar. Maiestas, yani ihanet yasasını kafasına göre genişletip muhalefet olarak algıladığı en ufak eylemleri, eleştirileri bile ağır şekilde cezalandırmaya ve senatörler üzerinde bile baskısını ciddi şekilde arttırmaya başlar. Bu paranoyadan kendilerine pay çıkarmaya çalışan bazı kişiler sırf imparatorun gözüne girebilmek için sahte ihbarlar yaparak saygın senatörleri suçlarlar ve imparator yargıyı kendi eline alarak hepsini idama gönderir. Tiberius'un içindeki paranoya büyüdükçe ihanet korkusu ile Roma'dan çıkıp daha güvenli ve kontrolü kolay olan Capri adasındaki sarayında yaşamaya başlar ve iyice halktan kopar. İşte tam bu belirsizlik döneminde Tiberius'un evlatlık oğlu olan ve Roma'nın en kıymetli generallerinden olan Germanicus'un oğlu olan Caligula bu entrika dolu dünyaya gözlerini açar. Fakat karanlık bulutlar daha bebekken onun ve ailesinin üzerinde dolaşmaya başlar. Roma halkı artık güçten düşmüş ve paranoya çemberinde sıkışmış Tiberius'un sonunda doğrudan olmasa bile seçeceği bir veliahtının doğmasını çok büyük bir sevinç ve neşeyle karşılarlar.
Halk artık genç imparatorun babasının yolundan gidip Roma'yı yeniden refaha ve güzel günlere taşıyacağına inanarak kutlamalar yapar. Fakat demin de dediğim gibi kara bulutlar küçük Caligula'nın ve ailesinin üzerinde çoktan toplanmıştır. Ve ne yazık ki babası General Germanicus, Tiberius'a kurulan komplolar sırasında Caligula daha 7 yaşındayken hayatını kaybeder. Çocukluğundan beri babasının yanından savaş kamplarında bile ayrılmayan ve sırf bu yüzden askerlerin ona gerçek adı yerine Caligula yani küçük asker botu dediği Caligula, babasının ölümü, daha doğrusu öldürülmesiyle büyük bir kedere düşer ve kalbindeki o ilk karanlık henüz 7 yaşındayken doğar. Doğu felsefesinde her zaman çok sevdiğim ve değer verdiğim bir kavram vardır. Yin ve Yang. Kozmik dengenin ana felsefesini bize gösteren bu sembolü hemen hemen hepiniz görmüştür. Ve kısaca anlamını özetlemem gerekirse, yaratılışta mutlak kavramların olmadığını ve her yaratılanda mutlaka iyinin içinde biraz kötü ve kötünün içinde de biraz iyi olduğunu bize gösterir. Ve siz hangi yanınızı daha çok beslerseniz o büyür. Caligula'nın hikayesi işte bu felsefenin en dramatik örneklerinden birisi olacak. Çünkü temiz bir kalbin içinde nedenli büyük bir karanlığın bile doğabileceğini bize acı bir şekilde gösterecek. Tiberius yaşlanıp tabiri caizse paranoya ile kafayı iyice yedikçe çevresindeki avaneleri gücü ele geçirirler ve Caligula'nın annesi ve abilerini Ponza adasına sürüp özellikle aç bırakarak öldürürler. Kayıtlara geçen acı bir bilgi ise şöyledir. Caligula'nın abisi Drusus Caesar 22 yaşında sürgünde hapse atıldığında yıllarca o kadar aç bırakılıp kötü muamele görmüştür ki 25 yaşına geldiğinde artık açlığını bastırmak için yatağının kumaşlarını yediği için ölmüştür. Ne acı bir son değil mi? Ailesini tamamen kaybeden küçük Caligula, Tiberius'un gözetimi altında Capri adasında izole bir şekilde eğitimine başlar. Tabii ki etrafınız ailenizin katilleri ve paranoyak bir adam ile sarılıyken ne kadar iyi bir şekilde yetişebilirsiniz orası da ayrı bir konu. Sonunda yaşlı Tiberius 77 yaşında hayatını gözlerini yumduğunda özel olarak gözetiminde yetişen torunu olarak gördüğü Caligula 25 yaşında Roma'nın imparatoru olarak tahta çıkar ve gerçekten Roma için lale devrini başlatır. Daha imparatorluğunun ilk döneminde hızlıca genel af kararı çıkardı. Sürgünleri geri çağırdı. Halka cömert oyunlar ve ziyafetler sundu. Tiberius'un karanlığından sonra Roma'ya sanki bir ışık doğmuş gibiydi. Fakat insanların bilmediği şey ise bu ışığın bir anda ateş olup hepsini yakacağıydı. Caligula'nın çocukluğunu hatırlayın. Ailesinin elinden alınıp hepsinin öldürülmesi, sürekli entrika ve ölüm dolu bir sarayda büyümesi, paranoyak bir imparatorun kontrolü altında kalması. İşte bunlar çocuk bile olsanız bilinçaltınıza işleyen olaylardır. Ama Caligula tüm bunlara rağmen babasının izinden giderek içindeki bu karanlığı hapsetmiş gibi gözüküyordu. Ta ki her şeyi değiştiren o geceye kadar.
Saltanatının daha ilk aylarında Caligula bir gece aniden rahatsızlanır ve çok ciddi bir hastalığın pençesine düşer. Günlerce acılar ve ateşler içinde hayat mücadelesi veren genç imparator bir tırtılın kozasından bir kelebeğe dönüşmesi gibi bir dönüşüm geçiriyordu. Ama karanlık bir dönüşüm. Derler ki bu hastalıktan iyileştiğinde artık o eski genç adamdan geriye hiçbir şey kalmamış ve onun yerini sanki yıllardır içinde büyüttüğü karanlık almış. Kimi tarihçiler hastalığın beyinde iyileşmeyen bir hasar bıraktığını, kimileri ise psikolojik olarak bilinçaltı korku ve karanlığının hastalık sonrası kişiliğini ele geçirdiğini anlatırlar. Ama nedeni ne olursa olsun sonuç değişmez ve Roma için felaketler dönemi başlar. Hastalık sonrası şiddetli paranoya atakları geçiren Caligula, büyük annesinden başlayarak kayınpederini, kardeşlerini, hatta danışmanlarını bile öldürtmeye başlar. İmparatorun çevresindeki insanlar ondan gelecek en ufak bir bakışı bile büyük bir endişeyle izliyor ve ondan kaçınıyorlardı. Çünkü hiç beklemedik bir anda tamamen keyfi bir kararla en sadık askerlerini ya da en yakın dostunu idama gönderebiliyordu. Sarayda en çok konuşulan konulardan biri Caligula bugün nasıl kalktı sorusuydu. Kimi zaman sabah doğan güneşle birlikte neşeli ve cömert bir tavır sergiler, ordusuna, senatoya ya da halka jestler yapar, borçları siler, hediyeler dağıtırdı. Ancak ertesi gün tam tersi bir ruh haliyle aynı insanları işkenceye de gönderebilirdi. Bu dengesizlik Roma senatosunda ve bürokrasisinde de büyük karışıklıklara neden olmaya başladı. Kimse ertesi gün neyle suçlanacağını bilmiyordu. Çünkü Caligula'yı kontrol edecek hiçbir sistem kalmamıştı. O adaletin, Roma'nın ve hatta bir süre sonra tanrıların bile üzerinde bir güce kendini yükseltecekti. İnsan psikolojisi çok ilginçtir. Bir kuralı ilk kez yıkarken ya da bir tabuyu ilk kez delerken insan bin kez düşünür. Ölçer, tartar ve biçer. Fakat o ilk kırılımdan sonra ikinci çok daha hızlı olur. Üçüncü bir anda olur. Ve sonrasında ise bu sınır tanımamazlık artık tamamen keyfi olmaya başlar. İşte bu yüzden kuralın daha ilk seferde bile çiğnenmesine, o dokunulmaması gereken etiklere, değerlere, kurallara darbe indirilmesine mani olmak lazımdır. Çünkü ondan sonra gücü ele geçirenler, ha bunu yaptıysam bunu da yaparım, sonra şunu da yaparım diye diye sizin o değerlerinizi delik deşik edip kendi değerlerini empoze etmeye başlarlar. İşte Caligula bu güç zehirlenmesinin en şiddetli şekilde yaşamaya başlamıştı. Ve şu meşhur sözün yaşayan bir örneği olmuştu. Mutlak güç mutlak şekilde yozlaşır. Dilediği kişiyi dilediği gibi öldüren, çevresindeki avanelerin korkusu sayesinde istediği kararı kafasına göre alan ve nihayetinde gücün sarhoşu olan Caligula zamanla kendisini bir ilah gibi görmeye başladı.
Hatta kendini Jüpiter ile özdeşleştirip tapınaklarda heykellerinin dikilmesini emrediyordu. Efsanelere göre kendi adına kurulan tapınaklarda adaklar kestiriyor, halkı kendisini kutsal bir varlık olarak tanımaya zorluyordu. Bu Roma'da daha önce duyulmamış bir çılgınlık değildi belki. Ama Caligula'nın sıklıkla dile getirdiği "ben hem yaşatan hem de yok edenim" gibi sözleri halka kendi hükümranlığının mutlaklığını kanıtlamak istemesinden ileri geliyordu. Aynı zamanda Roma'nın köklü inanç sistemini manipüle ederek geleneksel tanrı figürlerini hiçe sayması da dindar kesimlerde büyük bir öfke ve korku yarattı. Ya adam ona hitap edilirken imparator değil tanrım olarak hitap edilmesini emretmiş. Daha ne yapsın? Korkudan kimse sesini çıkaramadığı için Büyük Roma Senatosu'nu kendi eğlencesi yapan Caligula gecenin bir yarısı senatörleri sarayına çağırtıp onlara saçma sapan konularda konuşmalar yapıp zorla kendisini dakikalarca alkışlatırmış. Senatörlere köle kıyafeti giydirip önünde dans ettirirmiş. Hatta son nokta olarak da çok sevdiği atı Incitatus'u konsül olarak senatoya atama planı yaptığını bile ilan edip ona mermerden bir ahır ve altından bir yemlik bile yaptırmıştır. Artık yuh! Daha ne yapacak bu adam diyorsanız daha durun. Hikayemiz devam ediyor. Caligula döneminde şatafatlı eğlenceler, lüks gösteriler ve devasa mimari projeler için gözünü kırpmadan hazineden büyük meblağlarda para harcadı. Devletin maliyesi sarsılmaya başlayınca açığı kapatmak amacıyla halka ağır vergiler yükledi. Özellikle soylu ailelerden ve zengin tüccarlardan topladığı ek vergi kalemleri büyük tepkiye yol açtı. Lakin Caligula hiçbir sesi duymuyor gibi davranıyordu. Zira ona göre bir ilahın hazinesi sonsuza dek dolmalıydı. Devletin mali kaynakları tükenmeye başladıkça o daha da fazla baskı, daha fazla el koyma, daha fazla ceza yöntemi icat ederek varlıklı kesimlerin servetine el koydu ve halkı vergiler ile daha da ezdi. Doğal olarak tüm bunlar halkın geçim sıkıntısını arttırdı. Toplumdaki sınıfsal uçurumları da derinleştirdi. Nitekim bir yanda imparatorun muazzam sarayında altından dekore edilmiş sütunlar ve uçsuz bucaksız ziyafetler, diğer yanda açlık çeken, ağır vergiler altında ezilen sıradan Romalılar vardı. Ya bu kadar şey olurken bu halk neden sesini çıkarmamış, deli mi bunlar diyorsanız bence demeyin. İnsanlar değişmezler. En azından koyunlar değişmezler. Ve Caligula da bu koyunların ne istediğini gayet iyi biliyordu. Aldatılmak ve eğlendirilmek. Roma halkını baskılamanın en etkili yollarından birinin görsel ve duygusal şok olduğunu fark eden Caligula, gladyatör oyunlarından tutun da soyluların halka açık alanlarda küçük düşürülmesine kadar birçok eğlence düzenlerdi. Halk zamanla bu gösterileri gönüllü izleyici olmakla zorunlu izleyici olmak arasında bir ikilemle karşılaşıyordu. Orada bulunursanız imparatorun gücünü kabul etmişsiniz demekti. Bulunmazsanız da şüphe çekebilir ve ölümünüzle sonuçlanabilirdi.
Aynı şekilde soyluların arena ortasında rakipleriyle dövüştürülmesi, senatörlerin kölelerin önünde küçük düşürülmesi Caligula'nın gücünü kanıtlamasının en şaşalı yollarından birisiydi. Ve bu tür gösterilerle halk üzerinde korku ve dehşet yaratmayı sürdürdü. Bakın burada çok güzel bir mesaj da var. Koca senatörleri gladyatörlere parçalatan bir deli bize ne yapmaz ki korkusunu yaratmak. Bu detayları yakalamak önemli. İşte bu anormal olaylar yüzünden halk iyiden iyiye sinmeye ve kulağa hatta göze bile çılgınca gelen bu deliliklere rağmen susmaya başlar. Caligula'nın bu korku imparatorluğunu kurarken kullandığı en önemli taktiklerden birisi de biraz argo sokak tabiri olacak ama iti ite kırdırmaktı. Bu karanlık diktatör imparator insanlar arasında güveni paramparça ederek kendi gücüne boyun eğmeyi kolaylaştırdı. Şimdi adama deli filan diyorlar ama bu stratejinin temelinde bence adamın dahiliği yatıyor. Zaten delilikle dahilik arası ince bir çizgidir derler. Bence toplum kontrolü konusunda çok zeki bir adammış. Şeytani de olsa zeki. Sadece bir yerden sonra cidden aklını yitirmiş. Oraya da birazdan geleceğim. Kendisine muhalif olabilecek herkesi en zayıf anlarında yakalayarak ya idam etti ya da sürgüne gönderdi. Kimi zaman bir soyluya senin benim hakkımda söylediğin sözleri duydum derdi. Ama aslında söylemediği halde bile bu iftirayla karşı tarafı savunmasız bırakırdı. Sonuçta hakim de o, polis de o, propaganda gücü de o. Kendinizi böyle bir güce karşı nasıl savunabileceksiniz ki? Adam tüm suların başını tutmuş. Bundan dolayı saray ahalisinde herkes ertesi gün kendisine benzer bir iftiranın atılmasından korkarak susmayı seçti. Bu korku dalgası Caligula'nın da işine geldi tabii. Çünkü sessiz kitleler bir diktatör için en az sorun çıkaran kitlelerdir. Ve Roma'nın bu taktiğini yıllar sonra yeni Roma yani Amerika kimyasallar ile insanlara empoze edecekti. Bu olayları abartarak anlattığımı düşünenler ve günümüzde dünyada yaşanan olayları ve yozlaşmayı sanki Roma'da yaşanmış gibi metafor yaptığımı düşünenler olabilir. Ama hayır. Bakın size hep diyorum. Tarih sadece tekerrür eder. Çünkü zaman lineer değil, döngüseldir. Bunun ne demek olduğunu size çeşitli videolarda defalarca anlattım. Bunu anlamazsanız inanın günümüzde dünyada yaşananları da anlamazsınız. Günümüzde bakın gücü ele geçirenlerin neredeyse hepsi aynı şeyleri yapıyorlar. Kuzey Kore'de adam kendi şizofrenik ülkesini kurmuş durumda. Her akşam Kuzey Kore olimpiyat takımı dünya şampiyonu oluyor. Afganistan'a bakıyorsun, kadınların kimlikleri, varlıkları adım adım siliniyor ve daha neler neler. Kısaca hiçbir zaman unutmayın. Hepimiz insanız. Yin Yang'in de bize gösterdiği gibi hepimizin içinde bir iyilik ve kötülük mevcut. Elimize güç geçmeye başladığında ise ne yazık ki çok büyük bir kısmımız yozlaşmaya başlıyor. Ve bu karanlığın bir dibi yok. İşte bu kaos döneminde sıradan Romalılar büyük acılar çekti. Yoksul kesim ağır vergiler altında ezilirken kırsal bölgelerdeki çiftçiler bile artık eski refahlarından uzaklaşıyordu.
Daha da kötüsü Caligula'nın tutarsız politikaları ekonomik istikrarı yerle bir etmişti. Çoğu zaman tarım ürünleri ya da ticari mallar lüks etkinliklerde kullanılmak üzere imparatorluğun merkezinde zorla toplatılıyor, halka dağıtılması gereken erzaklar imparatorun gösterişli deneylerine kurban gidiyordu. Bu da gıda sıkıntılarına, açlığa ve genel bir huzursuzluğa yol açtı. Halk bazen kendi içinde gizli fısıltılar şeklinde imparatoru eleştiriyordu. Kimileri Caligula tanrıysa neden kentimizde açlıktan ölen insanlar var diye soruyordu. Fakat bu fısıltılar açık bir isyana hiçbir zaman dönüşemedi. Çünkü imparatorun istihbarat ağı güçlüydü ve her bir bilgi kırıntısı Roma sarayına hızlıca ulaşıyordu ve o fısıltıları çıkaranlar yok ediliyordu. Yine de büyük felaketler genellikle uzun süre biriken öfkenin bir patlamasıyla başlar. Caligula'nın eşi benzeri görülmemiş baskıları da Roma toplumunun çürümeye yüz tutmuş temellerini daha da zayıflattı ve en sonunda karanlık bir çöküşün fitilini ateşledi. Başlangıcı olan her şeyin bir sonu vardır. Ve bu deli imparatorun da 4 yıllık saltanatının sonu artık geliyordu. Caligula imparatorluğunun 4. yılında nedenli yüce bir komutan olduğunu göstermek için ordusunu toplayarak Kuzey Galya'ya, Roma'nın en kadim düşmanlarının topraklarına doğru sefere çıkar. Ve Roma'ya büyük bir zaferle geri döner. Hem de sandıklar dolusu ganimetle. Caligula hiçbir Roma imparatorunun yapamadığı bir savaşı vermiş ve kazanmıştır. Hem de bir tanrıya karşı. Evet, gelin anlatayım. Akli dengesini iyice kaybeden imparatorumuz Kuzey Galya kıyılarına ordusunu götürüp bizzat kendisinin önderlik yaptığı savaş alanında denize karşı savaşmıştır. Neptün'ü öldürmek için binlerce mızrağın ve okun denize atılmasını emretmiş ve saatlerce bu şizofrenik savaşı sürdürmüştür. Nihayetinde de zafer kazandığını ilan edip plajdaki deniz kabuklarını toplatıp sandıkları doldurmuştur. Tabi artık bu hayal gücünün ötesindeki saçmalıktan sonra bazı şeylerin sonunun gelmesi normal değil mi? Nitekim 24 Ocak 41 yılında kendi muhafız birliği olan Pretorianlar tarafından sarayında suikaste uğrar ve öldürülür. Caligula'nın hayatı, yaptığı delilikler aslında son derece dikkatle incelenmesi ve ders alınması gereken bir konu bence. Çünkü gücün tek bir kanalda yoğunlaşmasının yaratacağı riskleri anlamak açısından çok önemli. Tekrar diyorum, hepimiz beşeriz ve beşer şaşar. Bu değişmez bir gerçek. Aranızda ben ömrüm boyunca hata yapmadım diyecek olan var mı? Tabii ki yok. Ve yapacaksınız da. İnsan böyle böyle pişer. Ama çocukken o hatalarda size ders verecek aileniz vardı. Ve büyüyünce de kanunlar ve adalet sistemi sizi büyük hatalar yapmaktan caydırıcı güç olarak korurlar. Peki kendini tüm bunların üzerinde gören bir kişiye ya da gruba bütün imtiyazları verirseniz ne olur?
İşte Caligula gibi, Hitler gibi, Sezar gibi, Kim Jong-un gibi kendini insan ötesi gören kişilerin anormal şekilde güç ile yozlaşıp empati yeteneklerini kaybedip halklarına hayatı zindan etmelerine sebep olursunuz. Ve o yozlaşan kişi ne kadar güçlü olursa olsun günün birinde yine evrensel denge yasaları gereği tam tersi etkiler ile yok olup gider. Hatta genellikle de en yakınları tarafından harcanır gider. Ve diktatör ne kadar büyükse gidişi de o kadar yıkıcı olur. İleride bir gün siyasete atılmayı düşünenleriniz varsa lütfen tarih okusunlar. Bu insanların hayatlarını okusunlar ve anlasınlar. Anlasınlar ki o döngünün bir parçası olmasınlar. Gücü eşit ve dengeli şekilde dağıtsınlar ki sistem yozlaşmasın. Adalet herkes için eşit olsun ki haklının adaletinin yerini güçlünün adaleti almasın. Yine de benim kişisel fikrimi sorarsanız sanırım insanların ülkeleri yönettiği son dönemlere girdik. Çünkü tarihin kısır döngüsünü hepimizden daha iyi kavrayan kişiler var. Ve insanın ne olursa olsun bu yozlaşmadan pek de kurtulamayacağını sanırım anladılar. O yüzden bu lafımı unutmayın. Önümüzdeki 30-40 yılda muhtemelen ülkeleri yapay zekaların yönettiğini görmeye başlayacaksınız. Ve kim bilir, belki de olması gereken odur. Çünkü demin de dediğim gibi beşer şaşar. Ve bu şaşmanın bedelini bu sistemde sıkışan insanlık olarak hepimiz öderiz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Karanlık Tarih serisi yine böyle ilginç konular ile devam edecek. Takipte kalmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.